Hepinize merhaba. Kutudan başlayalım. Şimdi kutularımıza geçelim. Ama öncelikle şunları kapıyoruz. Müziklerini, ses efektlerini kapıyoruz. Evet, başlayalım. İlk kutumuz zaten şöyle bir göstereyim. 3 karakterimiz var. 3 karakterden ben video öncesi başlamıştım. Evet. Şöyle arada bir büyük kutu da vereyim. Arada büyük kutu ve büyük kutulardan bir şey gelmiyor. Kutular bittiğinde mega açacağız. Megalar. Mega da açacağız. Abone olursa daha çok açarız. Daha çok böyle şeyler gelir. Daha çok açarız. O yüzden hızlıca abone ol, abone ol. Abone olduğumu hissediyorum şu an. Ama abone olmayanları da hissediyorum. Evet. Büyük kutularımız bitti. Şimdi küçük kutulardayız. Bir de düşünsenize. Ele giriyormuşum. Arkadaşlar benimki başka bir sürüm, başka bir şeyden bu. O yüzden girince açacağım. Ele girmeyeceğim bugün. Hiç karakterden, küçüklerden. Evet ve gizemli Sprout. Çok sevinmiyorum. Çıkacağını bildiğim için. Dap dap da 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 dap dap do ri dap dap da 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 dap dap da rip. Artık yeter. Megalara geçmek istiyorum. Spike'ı biz ne ara çıkardı? Artı 3. Pam, Sprout, Spike çıkarmışız. Arkadaşlar bu da benimki eski sürüm. Benimki güncellenmedi. Kötü güncellenmedi. Kostümlerim Neyse. Ben hepsini kostüm alıp geldim. Arkadaşlar, artık hepsinin kostümü var. Bakınız. Tık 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 tık. Tık tık. Kostümlerin hepsini aldım. Gördüğünüz gibi Emin de ikinci bir kostümü var. Sprout'un da kostümleri tamam. Pike'ınki tamam yani. Başka bir şey yok. Neyse. Başlayalım hadi, kutulara devam. Karakter çıkmıyor ki daha. Hani Sprout geliyorken öyle dedim ya. Ve bu bölümün, ya bu seri olacak. Bu serinin daha çok gelmesini istiyorsanız abone ol aşağı. Abone ol. Abone ol. Kal. Bir tane Sprout ya da Crow yok. Ha, bir karakter çıkacak. Ben Mega'ya geçiyorum. Son birkaç saniye kaldı. Son birkaç bir dakika. Dakika içinde sadece. Ve Leon da geldi. Leon, Leon, Leon. Leon, Leon, Leon. Arkadaşlar be. Yeni hesap açtım bu arada.
Şu an halimden memnunum. Karakter çıkmasa da olur. Bir tane bile çıkabilir. Canımı maxlayacağım. Evet, devam ediyoruz. Ve bitti. Gelmedi gördüm. Şimdi ben dükkana geliyorum. O. Bir sürü aldığım için artık izin vermiyor. Evet. Bir şey gelmedi gördüğünüz gibi. Ben şöyle yapacağım. Savaş kutularını almayacağım. Savaş kutuları zaten güzel olmaz. Megadan bile çıkmıyor. Çıkacak megalardan da bir sürü kutu açacağız. Taşımız da zaten çok fazla. Bakın. Görmüşsünüzdür. Azalıyor. Bir karakter bile gelmedi. 6'yı bekliyoruz. 6 yani. Bu kadar. Hadi ya. Kaç dakika? 8. Bu arada tabletimin kırıldığı videoyu da şuraya koyarım, kartlara. Ama tabletim kırık olduğu halde sizin için video çekiyorum. 13 abone olduk. Bilmiyorum. Ama size çok teşekkür ediyorum 13 abone. Şimdi birazdan geliyorum ben. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz mega kutularımızı açmaya. Şöyle o bir karakter gelsin. 6 yazmıyor sürekli. Ya 4 yazıyor ya 5. 3 yazdı. Karakter. Acaba iki kutuyu aynı anda basarsam ne olur? Yine mi?
Evet. Bir bitmedi gitti. Bir karakter istiyorum. Karakter istiyorum arkadaşlar. Bu videonun burada bitmesini istemiyorum. Karakter gelecek. Crow çıkarana kadar devam edeceğiz ki Jacky geldi. Jacky. Jacky'yi de ben sevmiyorum ya. Çıksa ne olur, çıkmasa ne olur. Crow çıkartana kadar devam edeceğiz. Ya bir Crow gelecek ya. Bir Crow gelecek. Acaba yeni gelenler Leon mu? Şey Jacky. Bunu da çıkarmak istiyorum ama gibi. Lütfen artık 6 yaz. 6. Lütfen artık 6. Lütfen. Lütfen. Arkadaşlar 6 yazmıyor. Bu videodan burada bitiyor. Ki 6 yine yazmadı. O zaman biz geliyoruz. Çıktı karaktere bir bakayım. Leon'un kostümlerini durdurduğumda almıştım. Jack'e de durdurup kostümlerini alıyorum. Arkadaşlar ben size göstermedim yani size göstermek istemedim ama aldım. Yani şöyle benim kostüm olduğu gibi artık Jacky'nin de kostümü var. Jacky'yi bir deneyelim. Benimki başka bir şey. Bu şey değil. Başka bir şey bu yani. O Brawl Stars yani. Bu şeyde oynanan, başka yerde oynanan bir Brawl Stars. Brawl Stars başka yerde oynanan bir Brawl Stars. O yüzden ben de bunu seçtim. Baba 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 baba. Baba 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 baba.
Neyse arkadaşlar. Şimdi Crow'umuza devam ediyoruz. Crow. Crow bir kere geleceksin. Abone oldun mu sen? Sen abone olup like atmadığın için Crow gelmiyor. Ben biliyorum. Ama 11 dakikalık video olacak. Arkadaşlar son kutumuzu da aç. Son kutularımız ve artık bitiyor arkadaşlar. Crow'u çıkaramadık. Görüşürüz, bir dahaki videoda çıkaracağız.